Türünün en iyi filmleri. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yepyeni bir haftada sinema tutkunları için yine buradayım. Bu hafta listemde iki bin on iki yapımı G I. Joe Misilleme adlı film var.
Bak sana söyleyeyim.
Gizli görevlerin, ihanetin ve muhteşem aksiyon sahnelerinin buluştuğu bir devam filmi.
Bütün hafta sonu küçük kızlarıma bakacağız. Evet, bu yanımda olsa yeter. Çocukların iyi ama gidişleri beni korkutuyor.
G I. Joe Retaliation.
Eylül.
İlk filmin devamı olan bu yapımda G I.
Şunu gördün. Güvenlik erken gelmiş.
Joe ekibi ihanete uğrar ve eski düşmanları Cobra yeniden sahneye çıkar. Tüm dünya tehdit altındadır ve Joe ekibi artık sadece hayatta kalmak için değil, tüm dünyayı kurtarmak için savaşmak zorundadır.
Hepsi ölmüş. Öyle bir saldırıya yetki verecek sadece bir kişi var.
Başrolde yer alan Dwayne Johnson, Roadblock karakteriyle karşımızda.
Ben de ona oy verdim.
Ayrıca Bruce Willis de General Joe olarak sürpriz bir rolle filme katılıyor.
Sevgili dünya liderleri, bu ülke savaştadır. Şu gördüğünüz silah sistemi her birimizin ülkesini on dört kereden fazla yok edebilir.
Aksiyonun dozu yüksek sahneler ise tam anlamıyla patlayıcı. İlginç bilgilerde ise oyuncular film öncesinde askeri taktik eğitimi aldı.
Hem de tek bir düğmeye basarak.
Özellikle Dwayne Johnson fiziksel dönüşüm süreciyle çok konuşuldu.
Bom. İnsanoğlunun şahit olduğu en büyük güç dengeleri değişimi budur.
Dwayne Johnson, Roadblock karakterine hazırlanırken günde iki kez ağırlık çalıştı ve
Komplo.
Peki ya başkan?
özel bir diyet uyguladı.
Gerçek başkan değil.
Hedefi sadece güçlü değil, aynı zamanda askeri eğitimli bir karakter görünümüne kavuşmaktı.
İhanet, devletimize ve ailelerimize, varlığımıza dair tüm izler yok edildi.
Kullanılan birçok silah ve ekipman gerçek askeri arşivlerden ilham alınarak tasarlandı.
Güvenecek kimse yokmuş gibi düşünmeliyiz. Ama bir kişi var.
Özellikle Roadblock karakterinin kullandığı ağır makineli tüfek birebir çalışır bir modeldi.
İyi misin?
Evet.
Pek çok aksiyon sahnesinde C
Peki.
Kolesterolüm biraz.
G I yerine Practical Effects yani gerçek patlamalar ve yıkımlar tercih edildi.
Bu ya. Geriye yalnız biz kaldık. O yüzden iş başına.
Bu sahnelere daha gerçekçi ve yoğun bir atmosfer kazandırdı.
Dünya kendini kurtaramaz. Misilleme.
Snake Eyes ve Storm Shadow karakterlerinin buzdağındaki efsane dövüş sahnesi C G I
Bunu her kim yaptıysa geri dönecek.
Bir şekilde kurtuldular mı yoksa?
kullanılmadan kablo sistemleriyle Kanada Alplerini gerçek bir dağ yamacında çekildi ve bu sahne için özel güvenlik ağları kuruldu.
Hata yapacaklar ve yaptıklarında onları avlayacağım. Cehenneme hoş geldin. Neredesin?
Snake Eyes'ın kıyafeti özel nefes alabilir nano liflerinden yapıldı. Bu malzeme sayesinde hem görünüm şık kaldı hem de oyuncuların uzun saatler sette terlemeden sahneleri oynaması sağlandı. Filmde Cobra'nın Beyaz Saray'ı ele geçirme sahneleri detaylı olarak inşa edilmiş dev setlerde çekildi.
Atladığım bir şey var mı general?
Aksiyon sinemasının efsanelerinden Bruce Willis'in G I.
Bana güven.
Joe evrenine katılması filmin tanıtımında büyük rol oynadı.
G I. Joe Misilleme. Yakında sinemalarda.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.